Resulullah Efendimiz Müslümanın Tebük seferine çıkacak orduya yardım etmeye davet etti. Yaz günüydü, kuraklık vardı, yol uzundu vesaire. Çok zor bir seferdi. Efendimiz yardıma davet etti. Fakir Müslümanlardan Ulbe bin Zeyd gecenin bir kısmı geceye kalktı. Hiçbir şey yoktu. Namaz kıldı, şöyle yalvardı: Ey Allah'ım, sen bize cihada çıkmayı emir ve teşvik ettin. Ha benim üzerine binip Resulullah beni cihada çıkan bir hayvanım yok. Resulullah'ın elinde benim üzerine bindirecek bir hayvan da bulunmadı. Resulullah bana verecek bir ondan fazla bir hayvan yok. Ben de malım, bedenim, haysiyetim konusunda bana herhangi bir haksızlık yapan, bana gıybet eden, bana haksızlık yapan bütün müminlere hakkımı tasadduk ediyorum, helal ediyorum dedi. Sabah olunca Resulullah Efendimiz gitti. Ya elimde sadaka olarak verebileceğim hiçbir şeyim yok. Bu Tebük seferine ait. Ben de bana dil uzatıp gıybet edenlere hakkımı tasadduk ediyorum. Beni üzen veya benimle alay eden herkese hakkımı helal ettim dedi. Sallallahu aleyhi ve Efendimiz aşk, muhabbet ve sahavetle, cömertlikle dolu olduğu kadar af ve merhamet yüklü olan bu sözler karşısında sadece Allah senin sadakanı kabul etti buyurdu. Yine Efendim buyuruyor, dün gece tasaddukta bulunan kimse nerededir? Onu aradı. Ona seslendi, kimse çıkmadı. Sallallahu aleyhi ve sellem de şu gece tasaddukta bulunmuş olan kişi nerededir diye tekrar sordu. Hiç kimse ayağa kalkmadı. Allah Resulü tekrar o sadaka veren kimse neredeyse ayağa kalksın dedi. Utbe ayağa kalktı. Resulullah Efendimiz, ben senin sadakanı kabul ettim. Seni müjdelerim. Muhammed'in varlığı kudret elinde bulunan Allah'a yemin ederim ki senin sadakası kabul olanlardandı. Şimdi demek ki elinde burada hiçbir şey olmayan bir kimse bile kendisine gıybet edeni affetmekle bir sadaka vermiş oluyor. Demek ki muhterem kardeşler, zaten ahirette nelerle karşılaşacağız. Dünyada inşallah bize hakkı geçen kimler varsa onu unutalım, hepsi hakkımızı helal edelim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hep bir af halindeydi. Cenab-ı Hak Nur Suresinde Allah'ın size affetmesini istemez misin buyuruyor. Bir müminin bir mümin kalbinde en ufak bir futur olmayacak. Cenab-ı Allah'ın size bağışlamasını istemez misin buyuruyor. Aranızı düzeltin buyuruyor. Eğer Müslümansanız aranızı düzeltin buyuruyor Cenab-ı Hak. Velhasıl bu demek ki kusurlarımız çok. Demek ki Cenab-ı Hak bizi affetmesi için bize karşı yapılan yanlışları affedelim inşallah.